Yürü şimdi. Tam karşına yürü yetmişlerle. Durma Big Fear'ın üstüne. Koş iyice. Koş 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 koş. yetmiş hazır. Vur vur. Vur yetmiş altmış.
İçeri süperledim.
The fire's getting low. Your time is overflow. You can beg for mercy.
Vur yetmiş altmış. Yan da vur.
Atma oku ya.
Vur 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 vur. Vur her şeyini kırk beşlerine kadar vur. Vur.
I got your name. Put your hand on an open flame. You can play, but this ain't a game. You got your
Sağlı vur vur. Vur altmış yetmiş şimdi tut.
Better run, better run, better run now. Better run, better run, better run now. Shut down.
Yürü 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 yürü. Yürü sollu yetmişlerle uzat. Vur vur. Vur yetmiş altmış.
I want for quitting, make 'em pay for all the sinning. Run down, body breaking, time bomb.
Bas tozunu. Çiftle kanka çiftle. Sollu devam et. Bak yetmiş uzat. Vur. Vur çift yetmiş. altmış da vur. altmış da vur.
Shut down, bloody honey. Sound off, get it, want it. I'm not one for quitting, make 'em
Tamam. Gel gel sonra çık. Çık geri.
body breaking, time bomb, city shaking. Get up while I
Yürü şimdi yürü. Yürü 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 yürü. Yanlarla hazır. Vur. Adımla sonra yetmiş yürü. Hazır. Vur vur. altmış da vur. Aşağıya aşağıya. İyice sağlı. Okçulara yetmiş vur vur. altmış da vur. Sola dön yanlarla dibe. Uzat vur. kırk beşlerini de vur.
Restoresi.
Koş. Bekle bir tur. Koş şimdi bir daha yetmiş sollu okçulara hazır. İleri. Vur vur altmış da vur. Yık.
Kendini kaldır. altmışlarla uzat hazır. yetmiş hazır. Vur vur. Vur çift yetmiş. altmışa sağa yürüyoruz. Yürü sağlı. Vur vur. Uzat uzat. Yürü yürü dibe hazır. Vur. altmış da vur. Yık burayı yık yık. Yanlarla yürü bir adım. Yürü. Uzat. Dibe doğru. Vur. Sağ alta doğru yürü. yetmiş hazır. Vur.
Direkt yetmiş hazır. Çiftle çiftle. Çift yetmiş altmış. Vur vur.
Durma yetmişlerle uzat sol köşeye sol köşeye yürü yetmiş. Vur vur.
I'm in love with an angel. Heaven forbid. Made me a believer.
C C mi oynuyor?
Hazır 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 hazır. Geç vur üstüne geç vur. Vur üstüne.
Asmar'ın duymasın.
I go to hell and back with you. Stay lost in what we found. Worlds
Yürü. Yanlarla hazır yürü. Vur. Adımla vur vur vur. Vur her şeyini vur. Yolla bunları da.
Maybe I'm weak, maybe I'm blinded by what I see. You wanted a soldier.
Üç oyna ezme ya. Bunlar free. Yürü yanlarla.
Sen kimsin lan otuz üç atacaksın?
Dibe doğru yürü yürü. Yürü yürü. Yanlarla hazır. Vur. Vur altmış yetmiş sonra. Vur direkt bekleme. Vur.
On your own, it's time.
Yürü yetmişlerle dibe yürü. Uzat. Vur vur. Vur yetmiş altmış. Kaldır burayı.
I'm in love with an
Yürü. yetmişlerle uzat. Dibe hazır. Vur vur. Vur çift yetmiş.
Her halo is broken, but there's fight in her
Hazır. Vur. Vur yetmiş altmış sonra vur vur.
Walls are built to keep us safe until they're crashing down. Worlds apart, we were the same until you hit the ground. Maybe I'm crazy, maybe I'm weak, maybe I'm blinded by what I see. You wanted a soldier, but it wasn't me. 'Cause I can
İçeriye iyice içeriye. Vur vur.
Mana çektim.
Vur yetmiş altmış.
On your own.
Yürü şimdi yürü. Yürü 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 yürü. Yürü yetmişlerle sağlı. Vur vur.
Let you go.
Geç kanka geç. Önüne magelere yürü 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 yürü. Hazır. Vur vur. Kaldır burayı.
Walls are built to keep us safe until the crash.
Okçulara gördüm bak. Yürü yetmiş. Uzat. İlerle ilerle. Hazır. Vur vur.
Abi verdim oraya.
altmış da vur.
Maybe I'm crazy.
Yürü yetmişlerle. Uzat. Hadi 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 hazır. Vur vur. Vur yetmiş altmış yan da vur.
But it wasn't me, 'cause I can never set you free.
Sola da vurabiliriz. Sağa da yürü. Yürü durma.
Önümde çok iyi, önümde çok iyi.
Yürü yetmiş sollu uzat vur vur. Vur yetmiş altmış kaldır bunları.
It's time
Sağlı yürü. Vur. altmış da vur yan da vur. Çifte çifte yürü. yetmişlerle hazır. Uzat vur vur. Vur çift yetmiş.
Vurma dibe kadar yürü. Yanlarla uzat. Vur yan. Vur yetmiş altmış sonra vur vur. Vur yetmiş altmış. Bas tozunu durma. Çiftle. Çiftle. yetmiş. Uzat sağlı. İler, yürü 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 yürü. Vur vur. Vur. Yık burayı vur. Vur çift yetmiş. altmış da vur. altmış da vur. Elim düşüyor. Bak oyna. Ben sekiz A. Bas tozunu. Çiftle yürü şimdi yürü yetmişlerle. Sağlı vur vur. Sağlı vur. Çift yetmiş vur. Vur. Aşağı doğru.
Düşman totosuna ya.
İlerle ilerle ilerle.
Farm.
Vur vur. Vur yetmiş altmış. yetmişlerle yürü.
Kampüsü. Boş geçmez.
Evet hazır. Devam et. Vur vur. Çek kanka çifte yürü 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 yürü. Çok pis yakaladık. Yürü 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 yürü. yetmişlerle. Uzat. Hazır. Vur vur. Kapat geç. Yürü yetmişlerle. Uzat. Vur vur. Vurma yürü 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 yürü. Hazır. Vur vur.
Çifte döndü.
Yürü yetmiş çiftle çiftle hazır. Vur vur. Sollu yetmiş. Yürü yürü. Vur. altmış da vur. Durma yetmiş hazır. Devam et devam et. Vur. Yürü yürü durma hiç. yetmişlerine çık ilerle. İçeriye doğru uzat. Hazır. Vur vur. yetmişlerine çık ilerle bak dibe doğru.
Lan Felo'yu çekmişler.
Ortala bak yetmişlerle hazır. Uzat. Vur vur. Sollu yetmiş uzat çift yetmiş hazır. Vur. Yürü yürü görmediler bak yürü. Uuu, yürü yetmiş hazır. Vur. Durma dön yetmiş hazır. Vur vur. Vur yetmiş altmış ölümüne S vur. Yürü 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 yürü. Magelere yetmiş uzat. Vur vur. Vur çift yetmiş. Yürü. yetmiş direkt uzat. Vur. altmış da vur.
Okçular var yürü. yetmiş vur vur. Vur yetmiş altmış kaldır bunları. Bas tozunu. Çiftle çiftle. Solla çık direkt. Solla çık. Solla çık. Okçulara yetmiş. Hazır. Vur vur.
And I forget just why
Yürü yetmişlerle uzat. Hazır. Vur. altmış da vur. Sağlı.
I found it hard. It's hard to find
Uzat. Solla hafif. Hazır. Vur vur. altmış da vur. Bas tozunu. Vur meç.
Tehlikeli.
yetmişlerine çık. Ağaca doğru. Uzat. Hazır. Vur vur. altmış da vur. Yürü kırk beşlerle. Vur kırk beş önüne. Vur çift kırk beş vur. Yürüme bak. Yürü şimdi yetmişlerle uzat. Hazır. Vur. altmış da vur. Uzat sağlı hazır. Vur vur. altmış da vur. yetmişlerle uzat. Hazır. Vur vur. Yola dön altmış uzat. Vur vur. Vur çift altmış. Çift altmış vur.
Patla lan adam.
Yürü yürü. yetmişlerle. Uzat sağlı vur vur. Vur çift yetmiş.
Çok iyi.
Bas tozunu çiftle kanka çiftle. Yürü sollu. Çok güzel önümüz yürü. yetmiş direkt uzat. Vur vur. Vur çift yetmiş. Bir altmışa yürü sonra. Yürü altmış. Sağlı. Mananı fırla. Sağlı yürü. Hazır. Vur. Mana bas vur. Mana bas vur. Yan da vur. Kanka tamam yani vurduk sana bir kere, sal biz artık ya. kırk beş de vur. Saldı o böyle, yürü yürü. Yürü ilerle üstlerine yürü yarıma. altmış uzat vur vur. Adımla sonra. yetmiş vur vur. Vur yetmiş yan.
Allah.
Bol gidişe yetmiş vur.
Yapacak bir şey yok.
altmış da vur. Şimdi çiftle yürü. yetmiş vur vur. Vur çift yetmiş. yetmiş hazır.
Vuruyorum.
Dön.
Evet dön.
Dön vur vur. Vur yetmiş altmış vur. İp var bak yürü. yetmişlerle uzat. Hazır. Vur vur. altmış da vur. yetmiş direkt vur. altmış da vur. Çiftle çiftle yürü önüne yetmişlerle sollu. Vur vur. Vur çift yetmiş.
Durma ilerle. Uzat karşına. Vur.
Hast viel geweint.
Ben şimdi yürü. yetmiş uzat. Vur vur. Vur yetmiş altmış.
Im Herz vereint.
yetmiş hazır. altmış vur vur. Vur kanka vur şunlara ya. Vur yolla bunları.
Sind schon sehr lang zusammen.
Bas tozunu. Dön yanlarla. Hazır vur. Vur yetmiş altmış sonra vur vur.
Du. Ich.
Aldım çiftle.
Kalabalık geliyor.
yetmiş euro. Vur vur. Vur çift yetmiş. altmış hazır. Köşeye doğru. Vur. Vur vur yetmiş de vur. altmışlarını da vur vur vur. Çekilin önümüzden de böyle. Durma yanlarını aç. Köşeye yanlarını aç. Vur. F R kırk beş vur. Vur yetmiş altmış sonra. Vur yetmiş altmış.
Oğlum kırk beş öldüler lan. Yan kırk beş öldüler.
He. Yürü yanlarla hazır vur. Vur yetmiş altmış sonra vur vur. Vur yetmiş altmış. <laughs> Vur önde yanlarla vur. Vur yetmiş altmış vur vur. Vur yetmiş altmış. Peşine kadar vur. Hayda.
Beyler hoş geldiniz.
Ya.
Görüşmek üzere.
Önüne yanlarla hazır vur. Vur yetmiş altmış.
Gene tek yediler ya.
Yat yere Devam et vur. Vur, vur yetmiş vur sonra vur vur. Vur yetmiş altmış.
Überraschen, überfallen, Deutschland, Deutschland, überallen.
Küçüldüm.
Bas tozunu. Yanlarla vur. Gel gel sonra. Çık. Çık çık çık. Çiftle çiftle bir yetmiş hazır. Vur vur. Vur her şeyini vur ya. Vur her şeyini. Çok kötü geldiler. Vur her şeyini. Vur kes bunları yolla sonra hadi yallah. Hadi yallah. Yallah ezme. Çık bas tozunu. Çiftle çiftle bir yetmiş vur. Vur ya her şeyini vur. Vur çift yetmiş. altmış da vur, altmış da vur. Yan da vur, yan da vur. Evet evet. Kes kes sekizde sekiz kes. Kes hadi yallah.
Bacaklar açılır beyler. Koşun.
Gel yürü.
Tondan koşun.
Bizde R yok değil. Yanlarla dön. Vur. Çiftle sonra çiftle yürü. Vur. Vur çift yetmiş. altmış da vur, altmış da vur. kırk beş de vur. Yürü hadi sen de yallah. Gel benimle şimdi. Durma durma bas tozunu. Yürü sağlı şimdi çapraz koş. Geri gel geri gel bize getir. Çık. Çık çık yetmiş vur vur. Vur yetmiş altmış.
Hemen staff oyna sonra. Ya oğlum bekle şunu. Ne kadar kötüler lan bunlar.
Ya.
Çok kötü. Yürü. Yanlarla hazır vur. Gel geri sonra çık. Çık çiftle çiftle. Bir altmış hazır vur. Hemen geri çık sonra. yetmiş hazır vur vur. Vur yetmiş altmış. Vur yetmiş altmış. Staff oyna sonra. Staff oyna. üçü aldım yediyi al. üçü aldım yediyi al.
Aldım yediyi.
Devam et staff'a. Devam et Centurion. Kes. Ne oldu oğlum, ne oldu? Ne oldu? Forumda atıp tutuyordunuz. Ha? Teki yedim, gel geri çık. Yanlarla arkana hazır vur. Geri gel sonra, durma durma. yetmişlerle hazır vur.
Git geri git.
Vur yetmiş altmış vur vur. yedi kişiye böyle yere yatarsın işte. altmış arkana dön. Vur. Gel geri sonra. Geri. yetmişlerle hazır vur vur. Vur yetmiş altmış. Vur yetmiş altmış. Geri gel sonra. Dön dön yürü yürü.
Ne yapacağını bilemedi ha.
Dersine sollu vur vur. altmış da vur.
Oğlum bunlar tek yetmişe düşüyor.
Diğerlerini bana çek.
Gel geri çık çık. Dur gülmekten oynayalım. Dön tekrar uzatır mıyız lan? Oradalar mı? Evet evet gel yetmişlerini aç hazır vur vur. Vur yetmiş altmış.